Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makinaryumumuza devam ediyorum. beşinci bölüm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu kadar, hadi başlayalım. <laughs> En son arkadaşlar bildiğiniz üzere bir borudan atlamıştık ve daha doğrusu ayçiçek yağını dedişkomuza getirmiştik. Dedişkomuz bize ee, şöyle bir kağıtla oyun salonunun biletini vermişti. Ve burada da işte bir şeyler yapıyorduk. Oyun falan oynuyorduk. Birinci oyunumuzu bir bitirelim. Şöyle. Arkadaşlar bu biraz sıkıcı sizin için diye ben düşünüyorum. O yüzden buraları ben kes. Arkadaşlar neredeyse bitti. O yüzden ben de e, size şunu göz e, açmak istedim videoyu. E, arkadaşlar böyle bunları vuruyoruz. Bazen yukarıdan da kırmızı U F O'lar geçiyor. Hedef skoru bin yapmak. Ve evet. Aa, para geldi. Ana. Ne alaka? Parayla ne yapacağız? Tamam, okey. Ne bu? Bununla oynayak. Çalışmıyor. Biz bisikletten güç vermiştik. He. E bunu iki yapalım. E tamam, yine bisiklete binelim. Enerjiyi bas baba, bas bas bas. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın, rica ediyorum. Aha tamam, ikinci oyuna girelim şimdi. Tamam. Hedef herhalde büyük kırmızı kutunun içine küçük kırmızı kutuyu koymak. Tamam. Ha böyle mi? Tamam, çok basit. Hmm. Şöyle olmaz. Ee, böyle de bir şey olmaz. Ee, şimdi mesela bunu buraya aldık. Ne oldu? Bekle, bir şunu resetliyoruz herhalde buradan. Tamam. Hmm. Aa tamam. Ama dur. Ee, tamam. Ee, şuradan bunu içine sokalım. Sonra böyle yaparız. Yes. Yaptık. Bundan dur, niye çıktın? Ee, gir. Bundan buna geçelim. Bundan buna. Dur. Dur. <laughs> Ee, Tamam, böyle yapsak. Kafa bir error verdi ya. Ee, şimdi hmm, arkadaşlar bu arada dışarıdan bir ses geldi. Özür diliyorum. Ee, şimdi şöyle yapsak olmuyor. Böyle yapsak olmuyor. Şöyle çekip böyle indirsek aşağı. Ne yarar olacak? Aa, oldu bir yarar harbi. Kardeşim çıkıp durma. Ortaya basınca çıkıyor. Şimdi bunu buradan alırız. Bekle. Şu bir şurada dursun. Buna girelim. Bunu alalım. Böyle yapalım. Bekleyin. Hop. Yes. Tamamdır. Hmm. Nedir bu? Ee, şöyle yapalım yoksa sıkışırız. Aa, şunu içeri sokup yukarı alalım ve al sana boşluk. Çıkıp bir durmasan canım kardeşim. Mümin kardeşim. Ee, şimdi şöyle yapalım o zaman. Ee, bunu buraya al. Bunu böyle yapalım. Hmm, ee, dur. Bekle. İşler karıştı. Ee, dur bekle bir. İşler karıştı. Az önce de öyle yaptık. Ayo şöyle yapacağız. Tamam. Hop. Hop. Böyle de yaparız. Bir çıkmasam mümin kardeşim. Tek de gidebiliyoruz herhalde az önce. Aynen. Oo. Şöyle yapalım. Bir. Ee, hmm. Hmm. Garip bir Lan dur, beynim gitti. Ee, bekle bir tam tersini baştan alalım. Ee, birinin aa şöyle tamam, buraya gelelim, yine etkileşimimiz olacak. Etkileşimimiz olacak. Hmm. İçine sokamadık. Benim bir kafa error verdi ya. Bekle. Hayır, sıkıştı oraya. Ya ne güzel yapıyordum. Hayır ya. O zaman kareyi önceden şey yapacağız. Vallahi kriz geçireceğim. Ortaya basınca çıkma bak. Zaten ben istemlice ortaya basmadığım için. Ne la bu? Dur. Kareyi düzelteceğiz. Tamam. Arkadaşlar ben anlık bir kriz geçirebilirim. Sakin oluyoruz. Ee, daha doğrusu ben sakin <laughs> olayım. Dur. Hmm. Anladım. Çıkma bir. Çıkma bir. Çıkma bir. Anladım. Şöyle yapacağız. Bunu aşağı indir. Tamamdır. Ulan. Çık şuradan <laughs> Allah'ım. Tamam. Yaptık. Yes. Bitti. Parayı da aldık. Arkadaşlar çok zaman geçirdik burada. Al şu parayı lanet olası. Üçüncü oyunu çalıştır. Üçüncü oyun nasılmış?
Hop çalıştır haydi. Dön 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 dön. Hop ve üçüncü oyunumuz. Aa, patladı. Çalışmayı. Üzgünüz. Patladı ampul. E benim burada hedefim bitti. Şimdi bizden korumacı abi ne istiyordu? Herhalde burada işimiz bitti bu arada. Korumacı abi bizden pil istiyordu. Hmm. Şu papazın çıktığı yerde pil şey değil mi bu? Ama nasıl alacağız pil ki? Aa! Tamam. Ama o iki pil istiyordu. O iki pil, pil konuşamadım, özür dilerim. İki pil istiyordu. Tamam. Okey, götürelim hadi. Ama bu şey ne işe yarayacak? Kağıt gibi şu sargı mıdır artık nedir? O ne işe yarayacak? Çık şuradan. Tamamdır. Kanka merhaba. Hmm. Al sana pil. Buyur. Ama iki pil. Sen ne istiyordun? Tamam, yavrucağın çalışmıyordu. Hatırlıyorum. Peki. Ay düştü. Üzülmüştüm. Birleşmiş istiyor Sarak bununla. Evet be. Yes, yaptık. Aa, dur bakalım nasıl yürüyor. Yürümüyor, koşuyor evelallah. Maşallah var. Biz de buradan düğmeye bastık. Asansör sesi gibi geldi. Anladım. Ne bura? Toprak neyim var? Şarkı çok güzelmiş ya. Onu bir şey yapamıyoruz. Bu ne? Bu ne oğlum? Kardeş sen bir şey diyor musun Allah için ya? Bir şey diyor mu? Kanka şu içeride bir şeyler oluyor ya. Ne olduğu belli değil. Şifre falan istiyor. Kankam bir şey dese bari. Ağaçta falan bir şey var. Aa, toprağa döktük.
Bu kadar mıydı? <laughs> Tutabiliyoruz mu acaba? Aa, harbiden. Aa, bu ne? Şurada görünmeyen bir tane sembol var. Aa, yıldız. Görünmeyen sembol varsa kesin yıldız yapacağız da. İki parça eksik. Bunu mu takacağız? Hangisini? Buna gösteriyor. E, yıldız yapalım. Aa, tamam oldu. Okey. Kolaymış. Özür diliyorum. Kolaymış. Aa, geldik mi? Bambaşka bir yer. Merdivenden çıkak. Hemen. Bomba mı? Nasıl? Hadi canım. Niye burayı gösteriyorsun oğlum? Ne alaka? Aa, tuvalet. Yine tuvaletimizi yapalım. I, ı deme. O kadar şey ol. İçine bak. Bomba burada. Bomba burada arkadaşlar. Yok artık. Oyunun buralarına kadar geldik mi cidden? Ne bu? Üzerine çıkıyoruz ediyoruz. Alınamıyor mu bu? Yok. Bekle lan. Yukarıda makas var. E onu alacağız o zaman. Şu kol ne işe yarıyor? Ee, elektrik şeyine uzanıyor. Çalışmıyor demek ki elektrik şeyi. Hayır, oraya değil. Çalıştırabiliyor muyuz peki? Aynen öyle. Tamam. Ee, ne işe yaradığını şimdi öğreneceğiz o zaman. Yukarı yapalım. Ha, aşağı yap. Aa, üzerine çıkıp alabiliriz. Aşağı yap dostum. Koş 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 koş. Arkadaşlar hissediyorum ya. Zaten bence oyunun sonuna geldik yavaş yavaş. Bomba çünkü. Alalım makasımızı. Şimdi getirelim, üzerine çıkıp tık tık yapalım. Da ne işimize yarayacak?
Oğlum, ne yapıyorsun? Niye a, a, yapıyorsun? Aşağı değil. Bilerek mi yapıyorsun lan? Yukarıya basıyorum da niye aşağı gönderiyorsun ha? Bak yukarı. Çok şükür. Keselim. De elektrik var, çarpılmayalım. Al kes. Doğru tahmin etmişim. İnin inin inin. Ee, bomba işi feci. Hayır. Gitme artık şuraya. Bomba işi feci. Bombaya geldik. Yukarı çıkamayacağımız kadar zaman yok demek. Anlamadım. Tak. <laughs> Bir saniye. Lambayı yakarsak ne olur? Dım dım. Dım dım. Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Tamam. Ee, bunda ne yapacağız ki? Al. Bir şey yapmayacağız. Ee, bir daha bir oraya gitsin. Aklıma bir fikir geldi. Şu aldığımız şeyi bir yere taksak, sonra bunu ileri getirsek. Kırsa tuvaleti girsek içinden. Tahminim tutsa ne sarar var ya. Şimdi mesela tuvalete koyabiliyoruz mu? Hayır mı? Aa. Aa. Koy tuvalet. Oha, kıracağız. Vallahi kıracağız. Arkadaşlar tahminler aslını yaşatır. Gördüğünüz üzere en güzel örneği ta tarihler diyorum. Tahminler aslını yaşatır. Yukarı yukarı yukarı. Yukarı. Hızlı hızlı geliyor. Daha tamam. Ka- kırıldı mı tuvalet? Hadi canım. Oo. İn aşağı. Tam in aşağı. Bu ne? Lan? Ölmedin değil mi? Yok, tamam. Tuvaletin deliği var ya. Ölür. Sallandır sallandır. Bomba çalışıyor. <sighs> Sallandır hadi. Bu ne oğlum? Biri takip et. Bir artı A mı?
bir artı A dedi. bir buraya gidiyor, o zaman A'yı buraya koy. Tak. iki artı B. iki beşe gidiyor. Hayır beşe gitmiyormuş. A iki B diyor zaten. Tamam o zaman. üç E'ye gidiyor. üç C dedi. O zaman C'yi alıp buraya takalım. dört D. Dur karıştı. A dört D diyordu. dört D diyordu. E tamam, bu da buraya kaldı zaten. Ne olur olmuş ol. Yes, yaptık. Bomba etkisiz hale getirildi. Yaşasın. Yeah. <laughs> Bomba etkisiz hale getirildi. Çık yukarı aslan parçası be. Arada virgül var. Çık yukarı virgül aslan parçası. Tam bomba etkisiz hale getirildi. Ne yapacağız artık? Hadi şehri terk ediyoruz. Hadi boş ver. Böyle yerde yaşanmaz. <laughs> Her tarafta kötü dolaşıyor. Aa, yukarı çıkalım. Yukarıyı çok merak ettim. Ne? Bu ne lan? Nesin sen kardeş? Ne yapıyorsun lan? Aa, yine arkadaşımız. Tamam, burayı temizliyorduk diyor. Aa, kitap okuyor. Yine geldi. Tamam. Ne yapıyorsun lan? <gasps> Aa. Aa. Aa, polis çağırdı. O zaman bunun bir yetkisi var kesin. <gasps> Aa, bunu alacak. Ama nasıl? Aa, lan hayır. Polisler geldi. Hani viju viju sesine göre dedim. Aa! <gasps> Her şey öyle başlamış. Biz buraları temizlerken aa, her şey öyle başlamış. Şurada bir şey var. Bu ne oğlum? Açı. Tabi efendim. Bu ne?
Oha! Oha! Çok güzel mekan ama. <laughs> Arkadaşlar burada bitirelim. Gerçekten çok garip şeyler oluyor. Nasıl o hurdalığa gittiğimizi öğrendik. Şuradaki ortadaki şey bir, bir şeyler yapıyor. Tövbe estağfurullah. Yani ne yapmışlar anı değil. Anayı biliyoruz. Ne yaptığı belli değil. Bir de yetkisi var. Polis çağırabiliyor vesaire. Daha doğrusu polis değil. Kendine yardım eden bir şey çağırabiliyor herhalde. Gerçekten garip. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.